Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hemen Edgar'ı alalım. Edgar'a kupa kasalım arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim oyunumuza. Şimdi bizim takıma Merve de geldi, katıldı. Oraya kestim. Onun için şimdi Meg'le maç oynuyoruz. Kocaman adam ama bizde korkuyor. Edgar'la kestim ben bir herhalde Meg'i arkadaşlar. Neyse gelsin de şuraya keseyim onu. Melek korkmuşsun sen. Ben de meleğim. Saldırmayın bana. Sen şu tarafa git Merve, ben bu tarafa. Allah kahretsin, bunun beyni çalışmıyor. Banlandı lan. Heh, git o tarafa, ben bu tarafa. Lan gitsene, ne takip ediyorsun kırmızı balık gibi. Heh. Tamam. Dediğimi anladı sanırım. Manyak ya. Arkadaşlar anladı sonunda. Ah. Ah! Ya beni niye ölüme sürükleyen bir oyun var burada? Cordelus'un ölüm. Ana. Meg sakın gitme Cordelus'a. Meg. Meg Cordelus'a gitme, ağzına tükürürüm. Meg. Gitme yalvarırım. Meg. Oğlum senin canın bin olsa var ya, senin önünde hiç kimse duramaz ha. Meg versus bin milyar tane Edgar. Yener mi Meg? Yener. Diyelim ben. sekiz yüz milyar yükseltmesi olan. Adam devasa olur, ne diyorsun ya? Oğlum bu Meg niye ezik ya? Meg'in şişesi bozuk sanırım. Atlayacağım, hazır mısın? bir, iki, üç. Dumdak da dumdak dumdak da. Lan lan sallaklan saklanacağına saldırsana. Dayanır ya. Öldü, geberdi gitti. İki canlı oldu ana. Eee şimdi ne anlamı kaldı Meg? Can koruyor bir de, hiçbir şey yapamamış Meg. Meg bence sen canını koruma. Kusura bakma diyor. Tamam tamam. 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 Adam kusura bakma diyor. Kötü oynadı lan. Bak bir daha kötü oyna ama atarım senin takımdan. Atarım. Anladın mı? Bu takıma ben davet ederim. Anladın mı? Kötü oynarsa arkadaşlar atıyorum takımdan.
Affettim bu seferlik sadece. Tamam dedim. Bu seferlik tamam dedim. Bu seferlik tamam dedim. Tamam mı? Bu seferlik tamam. Bu seferlik affettim. Yoksa bir daha kötü oynarsam ben seni atarım. Anladın mı? Ha, güzel oyna. Hadi hazırlanalım, tıkla lan. Tıklamıyor, at gitsin ya. Çöp. Çöp müsün? Merve. Uyumuş lan. Uykuya dalmış. Neyse biz sizlerle oynamaya devam edelim. Adam uykuya dalmış. Salah. Ni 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 ni. Poci. Tomik ne? Arkadaşlar tomik ne demek? Tomik ne demek? Tomik ne? Tomik ne? Tomik ne? Tomik sen öleceksin. Bir de dislike atıyor. Bana dislike at var ya, seni ölene kadar Edgar şeyiyle döveceğim. Bana bir daha öyle yap. Hmm, bir de gidiyor salak sanki yenecek. Dostumu kurtarmaya geldim. Sen benim dostuma saldıramazsın. Selamun aleyküm. Burada da bir saklanan küçük solucan vardı. <laughs> Şimdi bu gerçek Tomik, bu sahte Tomik. Cordelus'un beyni yetti buna. O zaman beni kesmeye de yetti. Hmm. Baz yenersin, on iki yükü var bir de adamı. on iki yükü nereden buldularsa. seksen takım kesmiştir bunlar. Kanka kaç bence, kaç kaç. İyi cana bak. Yaratığa benziyor. Önceden ben benzetmiştim. Denizde video çekiyorum zaten. Ölüyordum az kala, yavaş olun. Allah, denizde video çekilir mi diyorsun diye derseniz bana çekilir. Çekilir. Lan bir kupa ne demek ya? Edgar dörttü beş oldu. Edgar bir kupa neye yarar? Bir kupa hiçbir şeye yaramaz. Ah. O zaman sizlerle birlikte bir cüce bakalım alabiliyor muyuz cüce. Ama hala çok pahalı ya. Ayıcık ya.
Byron'u da Jojo'ya sattım lan. Bir Byron'a bakalım. Eğitim alanına bir bakalım ya. Yanlış mı oldu acaba değiştirmem? Ne kadar mesafe? İyi, uzaktan kaç vuruyor? Byron kaç saniyede keser bunu arkadaşlar? Kaç saniye? Kesene kadar sekiz yüz saat geçer. Ha, geberdi. Atacağım geldiği gibi bak. bir, iki, üç. Oha! Çocuklar, benden elma isteyen var mı? Elmalar satalım ne güzel. Elma isteyen var mı? Wii. Elma isteyen var mı? Çocuklar, ben size zehir elması satarım. Aa, Brawl Park'taki. Atacağım şunu gün diye. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Bambi ulti. Hazır mısınız? Bambi ulti daha. Bak bak, Bambi ulti daha. Bak bak. Bambi ulti daha. Bunlardan da küçük ultili aldık bak. Bambi ulti daha. Hadi git. Bak yenisi gelince dilek. Bu tutmadı. Tamam, bunları saymayın bak. Bam bir ulti daha. Bam bir ulti daha gelsin şununla vurak. Bak şimdi. Buradan da bir bam bir ulti daha. Buradan da bir bam bir ulti daha. Keyif aldım. Neyse buradan çıkalım arkadaşlar. Çıkışa tıklayalım. Biraz uzun sürdü. Hemen şuna çift hesaplaşmaya girelim. Çift hesaplaşma. Ama çift hesaplaşma. Ama çift hesaplaşma. Aa. Tamam, sessiz. Sessiz, video çekiliyor. Arkadaşlar biz bu kanaldayız da. Ses çıkarıyorlar da bizimkiler. Video çekimem zorlaşıyor. Onun için sesli konuşmam lazım. Anladınız mı arkadaşlar? Çünkü çok ses çıkıyor da ben. Zehirlendim ya. Şımardım biraz ha. Video çekmeyeceğim artık. Şaka şaka.
Ölüyorum. Zehirlendim, ölüyorum. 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 Allah'ım ölüyorum. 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 Ölüyordum az kala. Piu piu. Ölüyorum. Ya sen nasıl o kadar bomba atabiliyorsun uzağa? Allah, adam Elprimo'yu yok etti. Oğlum ya. Peynir, bana peynir versene. Hayır. Arkadaşlar sakın bu peynirciye vermeyi gelmeyi, bu peynir vermiyor. O zaman arkadaşlar benden bu kadarlık. Bu kadardı videomuz. Like atmayı, zil tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman bye bye. Yup.